Yay burcu ve yükselen yaylar Kasım 2024 sizin için hazırlık süreçleriyle dolu bir ay olacak. Bu ayın enerjisi kişisel gelişim, gelecekteki hedefler için gerçekten önemli bir hazırlık dönemini sunuyor. Kasım ayı güçlü bir başlangıç yapan Akrep Burcu'daki yeni ay yay burçlarını 12. evden etkiliyor olacak. 12. ev genellikle böyle içsel arayış, yalnızlık ve ruhsal gelişimle ilgili ev alanıdır. Bu yeni ay görünür bir aksiyon almak yerine gelecekteki böyle projeleriniz için bir nevi sahne arkasında hazırlık yapmaya yönlendirecek. Bu dönemde daha böyle meditatif çalışmalar, kişisel gelişim ya derinlemesine araştırmalar yapmak için ideal bir zaman diyebilirim. 12. evdeki bu etki görünmeyen alanlarda çalışmalar yürütmek için evet fırsatlar sunuyor. Büyük projeler üzerinde çalışabilir ve bunları daha sonraki aylarda hayata geçirebilirsiniz. Merkür'ün Yay burcuna geçişi Kasım ayı boyunca hep böyle yeni projeler, fikirler ve iletişim alanında zaten yoğun bir hareketlilik size getirecek. Bu etki zihinsel faaliyetlerinizi elbette ki hızlandıracak ve yeni projeler üzerinde de yoğunlaşmanızı sağlayacak. Ancak 25 Kasım'da Merkür gerilemeye başlayacak ve bu süreç bu planlarınızı yeniden bir gözden geçirmenizi gerektirecek tabii ki. 2 Kasım'dan itibaren böyle yeni projeler ve planlar üzerinde elbette ki çalışabilirsiniz. Ancak Merkür'ün gerilemesiyle işte bu süreçte son derece dikkatli olmalı ve mevcut planlarınızı yeniden değerlendirmeniz gerekecek. Şimdi 11 Kasım'da Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçişiyle de birlikte Yay burçlarının ikinci evi yani kişisel gelir evi aktive olacak. Bu yeni kazanç fırsatları bulabileceğinizi, finansal durumunuzun aslında iyileşebileceği bir dönem. Ancak Venüs'ün aşırılığa böyle kaçma eğilimi olduğu için harcamalarınıza da biraz dikkat etmeniz gerekecek tabii ki. Bu süreç böyle yeni gelir kapıları sizde evet açabilir. Ancak harcamalarınıza dikkat ederek daha dengeli, daha böyle bir mali yönetim hayatınızın içine alabilirsiniz. Şimdi 3 Kasım'da Mars da Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Yay burçlarının bu da 9. evini etki altına alıyor demektir. Bu ev böyle uzun mesafeli seyahatler, yüksek öğrenim, hatta medya ile ilgili bir ev alanı. Yay burcu doğası gereği maceracı ve öğrenmeye çok açık bir burcu aslında. İşte bu transit size böyle yüksek öğrenim ya da profesyonel eğitim alma isteği gerçekten çok yoğun verebilir. Aynı zamanda yine medya, pazarlama ve dijital işlerde de çok son derece şanslı olabilirsiniz. Kasım ayı böyle seyahat planlarınızı hayata geçirmek için de son derece aslında ideal bir dönem olacak. Özellikle akademik konular veya medya alanında ilerlemek isteyen yay burçları için şahane destekleyici etkiler var diyebilirim.
Kasım'ın ortasında Boğa burcundaki dolunay ve Uranüs'ün etkisiyle birlikte yay burçları iş ve sağlık alanında ani gelişmeler yaşayabilirler. Şimdi bu dolunay beklenmedik, evet, iş fırsatları ya da sağlıkla ilgili gerçekten olumlu sonuçlar hayatınıza getirecek. Ancak Uranüs'ün böyle ani değişikliklere yatkın olması nedeniyle bu süreçte böyle esnek olmanız gerekebilir. Beklenmedik iş fırsatları ya da dediğim gibi sağlıkla ilgili olumlu gelişmeler alacaksınız sevgili yaylar. Dolunay bu konulara sonuç götüren bir dönemi olacak ve buraya bir imza atacak. Kasım ayının son haftasına geldiğinizde özellikle iş ve projelerde, iş anlaşmalarında ve projelerde büyük ilerlemeler kaydetmeye başlayacaksınız sevgili yaylar. Yeni ayın ardından Merkür'ün gerileme hareketi böyle sona erdikten sonra planladığınız projelerde çok daha netlik kazanacak ve harekete geçmek için daha uygun bir zemin bulacaksınız tabii ki. Kasım ayının son haftasında planlarınızda önemli ilerlemeler gerçekten kaydedebilirsiniz. Özellikle iletişim, karar alma süreçlerinde çok netlikler kazanacaksınız ve Aralık ayında böyle yeni ayla birlikte projelerinizi böyle hayata geçirmeye çok daha hazır olacaksınız. Kasım 2024 yay ve yükselen yay burçları için bir nevi böyle hazırlık, içsel gelişim ve finansal kazançlarla dolu bir ay olacak ve içsel arayışlarınız, yeni projelerinizin tohumlarını atarken ayın sonuna doğru daha somut adımlarla atabileceğiniz bir döneme gireceksiniz. Kasım ayının enerjisine böyle hazırlık yapma ve böyle finansal kaynaklarınızla güçlendirme fırsatlarıyla değerlendirin. Bu ay ruhsal ve fiziksel olarak kendinizi son derece daha güçlü hissetmenizi sağlayacak etkilerle zaten dolu olacak. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.